Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Keyifli bir hafta sonu olmasını temenni ediyorum. Bir NBA, bir de günün kombinesini sizlerle birlikte elimden geldiğince, dilim döndüğünce oluşturmaya çalışacağım. Gündemimize geçmeden önce başta süper kasa olmak üzere katılın pek çok ayrıcalığı var. Bunları tanıttığım kısacık 2 dakikalık bir video var. Bu tanıtım videosunu sizlere tekrar hatırlatayım. Ardından maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Kombinemizi oluşturacağız. Bir yere ayrılmayın. Videoyu izleyin derim. Yeni bir aydan selamlar. Ben Okbasket. Nisan ayında katıl ayrıcalıklarında önemli değişiklikler yaptık. Videomuzda sizlere kısaca ayrıcalıklarımızı tanıtacağım. En büyük yeniliğimiz süper kasa olacak. Platin üyelerin erişebileceği süper kasa sisteminde ay boyunca toplamda 45 paylaşım yapmayı öngörüyorum. Süper kasada oran gözetmeksizin yüksek güvenli kombineler paylaşılacak. Kasa sistemimizde ilerleyiş bu kez yarım martingale şeklinde değil, güven seviyesine göre belirlenen birimler ile olacak. Temel hedefin ay sonunda 45. kuponun sonuçlandığında kârda olmak olduğunu unutmadan, kazanma ve kaybetme psikolojilerini de doğru yürüterek adım adım ilerleyeceğimiz bu sistemi oluştururken, kuponun içerdiği karşılaşmalarla ilgili kısa kısa görüşler de belirterek tercihlerin nedenlerini açıklamaya gayret edeceğiz. Tekrar vurgulayalım. Süper kasa sadece platin üyelere özel bir ayrıcalık olacak. Aylık kasa sistemimiz ve NBA kasası sistemimiz de devam ediyor. Yarım martingale şeklinde ilerlediğimiz ve 20 kupona indirgemeyi planladığım Nisan ayı kasasına platin üyeler ve altın üyeler erişebilmekte. NBA kasası sistemimiz de yine platin üyeler ve altın üyelere açık olacak. Ayrıca platin üyelerimizin videolara erken erişim, platin teklilere erişim gibi ayrıcalıkları da olacak. Ayrıcalıklar azalmayacak, artacak. Günün basketbol menüsü, NBA menüsü, Euroleague menüsü gibi paylaşımlarımız ise platin üyeler ve altın üyelerinin yanı sıra NBA ile Euroleague özel paket sahiplerine de açık olacak. Bir karşılık beklemeden biz sana destek olmak istiyoruz diyen dostlar ise gümüş üyelik veya bronz üyelik paketi edinerek içeriklerimi üretmem ve kendimi geliştirmem için bana destek olabilir.
Bu arkadaşlarımıza da zaman zaman ufak da olsa ayrıcalıklar sağlamaya çalışacağım. Tekrar vurgulayalım. En ayrıcalıklı, en avantajlı üyelerimiz yine platin üyelerimiz olacak. Vermiş olduğunuz, vermiş olacağınız destek için teşekkür ediyorum. Durumu müsait olan dostları katıla bekliyorum. Hızlıca giriş sağlayalım gündemimize. Önce Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece NBA'de oynanacak karşılaşmalar ile başlayalım. NBA kombinemizi yapalım. Ardından Cumartesinin kuponuna da basketbol gündemine bakarak oluşturacağız. Charlotte Hornets Orlando Magic karşılaşması Türkiye saatiyle 2'de başlayacak Spectrum Center'daki bu mücadele. Charlotte Hornets bu sezon NBA'de çıktığı 76 maçta 18 galibiyet 58 mağlubiyet aldı. Doğu'da 13. sırada, tüm NBA'nin en kötü takımlarından birisi konumunda. Orlando Magic ise 76 maçta aldığı 45 galibiyetle Doğu Konferansı'nda 4. sırada kendisine yer bulmuş durumda. Onlar da ilk 4'ten playoff'a girmenin hesaplarını yapıyorlar. Charlotte cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye tabii Charlotte'u bizim izleme sebebimiz Vasilije Micic. Sezon başında NBA'de beklediğini bulamamış gibi bir görüntüsü vardı. Ama Charlotte'a transfer olduktan sonra zaman zaman etkili performanslar, böyle günün hareketine girebilecek imzalar yapabildi Vasilije Micic. Davis Bertans yine bir başka Charlotte'da oynayan Avrupalı, yolu Euroleague'den geçmiş önemli bir diğer oyuncu. Son karşılaşmada Charlotte Portland'da 86-89 kaybederken Brandon Miller'ın 21 sayısı vardı. Grant Williams 5 sayı 11 asist oynadı. Ama rebound konusunda Charlotte'un sorunlar yaşadığını söylememiz gerek. Orlando Magic cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Orlando Magic ise çıktığı son 3 karşılaşmayı kazandı. Önce Memphis ve Portland'ı kendi evlerinde, ardından New Orleans Pelicans deplasmanında kazanmayı başardılar. New Orleans Pelicans'a karşı deplasmanda sürpriz bir galibiyet alırlarken Paolo Banchero'nun 32, Franz Wagner'in 24 sayısı vardı. Orlando'nun hücumda opsiyonları daha geniş ve rebound konusunda rakibine bu maçta üstünlük de sağlayacaktır. Boyalı alan Orlando'nun kontrolünde olacaktır. Konuk ekip tarafındayım. Farklı bir galibiyet bekliyorum. Hedefleri var. Daha motive çıkacaklar. 8.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Indiana Pacers Oklahoma City Thunder karşılaşması Türkiye saatiyle 2'de başlayacak bu karşılaşma. Oklahoma City Thunder 76 maçta aldığı 52 galibiyette Batı'da şu anda 3. Zirve için mücadele veriyorlar. Sezon başında birisi bunu söylese dalga mı geçiyorsun aklımızda derdik ama Orlando müthiş bir sezon geçirdi. Indiana Pacers cephesinden bakacak olursak 77 maçta 43 galibiyet aldılar. Indiana'da öncelikle ilk 6 hedefinde doğrudan playoff biletini almanın hesaplarını yapıyor. Oklahoma City Thunder'ın ben kadrosunu, rotasyonunu beğenmiyorum ama iyi bir kimya oluşturduklarını söylememiz gerek. Ya playoff'un ilk turunda karşısına gelecek takım Muhtemelen hani ev sahibi avantajını almadan bir seriyi oynamak isterseniz bu kime karşı olur olsun derseniz Oklahoma'yı seçecektir. Her alt sıradan gelen takımın isteyebileceği bir rakip şu anda Oklahoma City Thunder. Indiana Pacers ise şu anda hedefi konusunda daha gerçekçi adımlar atmak istiyorsa, Miami ile olan o rekabette ilk altıda tutunmak istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda ve ben kazanacaklarını da düşünüyorum. Kısa rotasyonlarıyla Oklahoma'ya karşı üstünlük kurabilecek potansiyeldeler evlerinde. Maç sonucu bir tercihim mevcut. Arkadaşlar geçtiğimiz hafta da zaman zaman bahsediyordum. Rahatsızlığım devam ediyor. Bir türlü iyileşemedim tam anlamıyla. Bu yüzden sesim zaman zaman kulaklarınızı tırmalıyorsa affola diyeyim şimdiden. Gerçekten bu yılki bu salgın garip bir noktada yani. Günlerce geçmiyor, aylarca geçmiyor. Şimdi günün karşılaşmalarına geçelim hemen. Basket Zaragoza Obradoiro İspanya Ligi'nde önemli bir maç. Obradoiro 27 maçta aldığı 7 galibiyetle 16. sırada kümede kalma yarışında. Basket Zaragoza 27 maçta 10 kez kazandı. Biraz daha rahat bir konumda olduklarını söyleyebiliriz son 7 haftaya girilirken normal sezonda İspanya'da. Ama Obradoiro'nun kadrosunda kaliteli oyuncular var. Bunu geçtiğimiz haftalarda Breogan'a karşı kazanırlarken de, evlerinde Barça'ya kafa tutarlarken de görmüştük. Ligde kalmayı hak eden bir kadroları var. Pek çok Euroleague tecrübeli isimleri var. Bunların başında Yannis Timma geliyor. Sezonu ülkemizde Daçka'da açmıştı. Thomas Schrupp, Artem Pustovyi, Yannis Strelnieks gibi önemli oyuncuları var. Ben bu karşılaşmada Obradoiro tarafındayım. Konuk ekibin kaybetse dahi handikapta kalacağını düşünüyorum. 8.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. İlerleyen haftalarda da Obradoiro'nun lige tutunacağı görüşündeyim. Juventud Badalona Murcia mücadelesi. Türkiye saatiyle bu karşılaşmamız 20.30'da başlıyor. Badalona peş peşe mağlubiyetlerle playoff hattından 10. sıraya kadar geriledi. Murcia ise iyi sonuçlar alarak 6. sırada şu anda. İlk 4 hedefleri var ama bu gerçekçi olur mu? Bence çok da gerçekçi olmaz. Orada Tenerife daha avantajlı konumdaki sezona berbat başlayan, uzun süre düşme hattında da yer alan bir Tenerife vardı. Sonrasında toparlandılar. Bunu zaten beklediğimizi defalarca kez videolarımızda söylemiştik. 4. sıraya kadar yükseldiler. Murcia'nın kadrosunda evet önemli skor opsiyonları var. Ama Juventud Badalona'da da Ante Tomic faktörü var. Badalona playoff yolunda kolay pes etmeyecektir. Peş peşe 4 maç kaybettiler ama onun öncesinde de 6 maçlık bir galibiyet serileri olduğunu hatırlatmak gerek. Granada deplasmanındaki mağlubiyet onların da kalp kırıcı olabilir. Bu karşılaşmada Badalona 83 sayı atarken Ante Tomic'in 11 sayı 8 reboundu vardı. Andreas Feliz 17 sayılı takımın en skorer ismi olmuştu. Andrea Ondiris'ten bir türlü bekleneni alamadı Juventud Badalona. Bugün ben bu mücadelede yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum.
Taraftan ziyade toplam skora yönelmek bence en mantıklısı ve baremler de uygun, 159.5'tan üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.